Selam millet, ben Jadmaga. Satisfactory'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, son bölümde canlı yayın olarak yapmıştık ve canlı yayında fabrikamızın düzenini baştan aşağı değiştirmiştik. Gördüğünüz gibi buraya uzun iki tane sıra kurduk. İlk sıra demirleri eriten sıra, ikinci sıra ise e, bakırları eritecek olan sıra. Hatta bağlamış mıyım? Birkaçını bağlamışım. Şu an hatta aynen hepsini bağlamamışım. Eritmeye başlamışlar. Ben e, yayından sonra gittim ve şu uzaklardan ta şu taraftan bakın yol çektim. Bir sürü maden getirdim. Şu an kömürümüz dört sıra oldu. dört tane hattan geliyor. Bir demir, üç bakır daha getirdim galiba. Bakırları da şuradan kaldırdım. Burada bakırlar vardı. Şimdilik geçici buraya bir iki bir şey kurdum. Gördüğünüz gibi böyle bir şeyler üretiyorum burada. Bir de üste çık- çıkmam lazım. Üst katta size göstereceklerim vardı. Ha, şuraya bir depo kurmuşum. Hemen oraya bir gidelim bakalım ne var içinde. Ee, evet, burada ben bayağı bir şey üretmiştim. Ee, vida sonradan kırdım orayı da. Buraya bir üretim sistemi kurmuştum. Şimdilik böyle ihtiyacım olan malzemeyi üretiyorum. Ondan sonra kırıyorum. Ee, ama mesela şu hat sabit kalacak. Buraya belki daha uzun bir vida hattı kuracağım. Şu öndekileri kıracağım. Öyle bir geçici çözüm buldum kendime. Mesela bu hatlar sabit. Bunlar kalacak. Ee, aynen bu hatlar kalacak. Ön tarafını ne yaparım bilmiyorum ama altta bakır vardı. Bakırı belki burada işlemeye başlarım. Neyse. Bir katta, alt katta mıydı? Bir şeyler kurmaya başlamıştım. Ben buradan oraya yetişir miyim? Ölmeden yetiştik mi? Oo, yarım kalp. Neyse yetiştik. Evet, mesela şu hatlar kalıcı. Bu hatlar da kalıcı mı? Bunlar bakır cevheri. Aynen bakır hattı. Bu da kalıcı. Ha, şuraya kurmuşum, tamam. Yok yok yok, şu karşıya kurmuşum. Tamam, burada bayağı bir e, plaka, böyle demir levha depoladım. Ve şu karşıya bir fabrika daha kurmaya başladım. O kadar çok şey yaptım ki hangisini nereye yaptığımı unutuyorum. Evet, üstten malzemeleri getirmişim. Burada bir depo yapmışım kendime. Levha depoluyorum. Bol bol levha depolamışım zaten kendime. Orada da var, burada da var. Alıp alıp kullanırız. Hatta şunu kıralım. Bunu da kıralım. Tamam. Orada da herhalde şeyden, aynen. Ee, orada da bir demir hattından çekmişim. Bir üretim hattı daha kurmuşum. Orayı da kıracağım. Şimdi burada da e, pipe'ları ve vidaları getirip buraya veriyorum. yüz tane olmuş bile. Hemen şöyle alabildiğimi alayım. Sırala diyelim. Ne atabilirim üstümden? Çok da atabileceğim bir şey yok. Şimdilik geçici bir hat burası. Yine bundan kurmuşum. Bana lazım olan bu değildi yalnız. Hmm. Bir yerde levha yaptırıyor olmam lazım benim. Güçlendirilmiş levha ne istiyor? Evet, vida. Vidalar var burada. Vida verelim buraya direkt. Başka demir levha hattı nerede? Şu en üstteki mi? Aynen en üstteki. Onu henüz bağlamamışım. Tamam, anlaşıldı. Diyorum ben de niye yapmadım. Aynen bu bir üst seviyeymiş. Üst seviyeden devam etsin.
Buraya kadar geliyor mu? Gelmiyor. Bir üst seviye bandı öğrendik mi bu arada? Lojistik desek yok. iki var en son. Şimdilik bir seviye yapacağım. Hiç yoktan taşısın. Hiç yoktan üretime başlasın. Gel abi. Buraya kadar. Sen de oradan gel. Oraya kadar tamam. Şimdi bayağı da depolamış olsam gerek şunlardan. Aa, ucuna sandık koymamışım. Keşke koysaydım. Geçici bir sandık koyalım şuraya ya. Şimdilik ürete dursun. Organizasyon diyorum. Depo diyorum. Tamam, bir de güç merkezi değil, lojistikten birleştirici diyorum. Şöyle süper. Seni buraya bağlayacağız. Siz ikinizi de buna vereceğiz. Biraz olsun depolansınlar. Çok ihtiyacım olacak, o yüzden ürete dursun. Bu geçici yalnız, şu araya yapt-, öne yaptığım depo. Şimdi bu arkadaş levhacı. Tamam. Levhalar üstten geliyor. Bu önden gelen bir şey var mı? Görünen yok. Acaba buradan yetişir mi? Bakalım boyu yetiyor mu? Güzel, yetiyor. Levhalar geldi, güzel. Alt kata da şunu koy. Bunu da buraya. Bunlar da geçici sayılır. Daha sonra hat yetmeyince yükseltiriz, alçaltırız. Duruma göre kırabiliriz. Yine bu da güçlendirilmiş levha yapsın. Ben olmazsa biraz burada beklerim. Başka işler yaparım. Kayıttan çıkıp. E, o ara birikir. E, bu arada buradan araştırma yapa yapa çantamı biraz büyüttüm. Gördüğünüz gibi. on sekiz tane şeyimiz oldu, kuponumuz. Şimdi gelip onu da kullanacağız. Kuponlarla bir alışveriş yapacağız. Doğru ya. Hemen yapalım. Şu arabayı alalım en azından. Kalan sekizini sonra harcarız da arabayı bir hemen alalım. Hemen araba. Organizasyon, ekipman. Ekipmanlarda. Aha, yeni bir şey çıkmış. Paraşüt. Araçlar. Bir araba yapalım. Sepete ekledik. Sepete geliyorum. Ben bunu craft edebiliyorumdur muhtemelen ama. Çok mu harcadık ne? Temeller var. Sepet. Parts. Satın alınanlara bakalım. Arabamız nerede arabamız? Çantamıza gelmemiş. Şimdi ben araba yapmayı mı öğrendim? Anlamadım. Hypertube. Seni de öğrenmek istiyorum Hypertube. Bunu da bir seçelim. Buraya bir gönderelim abi. üç yüz istiyordu. Senden de yüz, iki yüz, biraz daha. Biraz daha getirmem lazım. Neyse ben bu uçağı göndereyim. Bir sonraki aşamayı da birazdan yaparız. O geri dursun. Ben orada biraz e, a, videoyu kesip arka planda işleri halledeyim. Bu hazır. Ha, daha öğrenmemişim. Şimdi oldu.
Hoppa. Şimdi öğrendik. Şimdi kirişi öğrendik. İşte burada. Ben bundan bayağı bir yapayım.
Milestone reached.
Geri geleyim, tamam mı?
Improved mining expected to double production rates and improve.
Birazdan görüşürüz. Şimdi uçağımız geri gelmiş. Hemen şu bir sonraki aşamayı yapalım. Traktör değil de hangisiydi o? Aşama Hypertubes mu? Bunu yapacağız galiba. Ee, sonra da bu var. Depolama Conveyor üç. Aslında bunu da yapasım var ya. Ben bunu bir önce yapayım. Evet. iki yüz tane bundan göndereceğiz. Hiçbir şey değil. yüz tane bundan. Bir sürü de beton. Betondan bol bir şeyimiz yok. Tam oldu bak betonlar. Gönder abi. Şu an Conveyor üçü öğrendik. Hadi sana güle güle.
Milestone reached.
beş dakikada bu dönecek. Sonra bir sonraki aşamayı yapacağız.
Larger storage containers and increase.
Uzun sürmez. O arada zaten şeyler hazır olmuş olur. Neydi onun adı? Şun, e, aynen şu elli tane olmuş olur. Bir de buraya ben video arasında şey koydum. üç tane e, yükseltici koydum. Güç parçası. Bayağı hızlı üretiyor. Betonum hatta dayanmamış. Hemen betona gidelim. Beton. Şimdi beni gönderme ya. Şu tarafta çok fazla var da. Neyse gidelim hadi. Evet, her şeyden bir miktar getirmem lazım buraya. Hatta bir sıra hat çekmem lazım. Bir depo bölgesi yapalım ya. Depo bölgesi evimizin yanında olsun. Her şey orada biriksin. Bir de enerjiye bakacağım ne durumda. iki yüz kırk megawatt harcıyorum. dört yüz elli megawatt üretiyorum. Ee, birkaç tane daha şey yapmam lazım. Çok iyi olur. Kömür jeneratörü. Şu hyper tüplere geçtiğimiz anda tüplerle buradan rahat rahat çıkıp ineceğiz. Direkt yukarıya çıkartan bir birkaç yol yapacağım böyle yukarı çıkartıp indiren. Her kata ayrı ayrı bir yol çekeriz. Burada mıydı? Ha, şu arkadaydı. Bir de mesela buradan karşı kadar bir yol çekeriz. Artık koşmaya uğraşmayız. Çok iyi olur. Daha çünkü bunların çoğunu yükselteceğiz, çoğunu kıracağız, düzelteceğiz derken lojistiğe bakalım. Seviye üç konveyör gelmiş. Ve öğrenmişiz. Ben bunu sıfıra koyayım abi. Artık bu benim için daha kolay. Öbürünü kullanmaktansa bunu kullanayım. Seviye üç yapalım hepsini. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Süper. Siz de bir yükseltelim. Üsttekini yükseltemiyorum. Buralar tamam. Bu ara tamam. Bayağı bir harcadık. Şunu da mı yükseltseydik? Bunu da şu an ne yapacağım bilmiyorum ama yapalım. Tamam. O zaten boş boş duruyor orada bağlı. Bir dakika. Çantama bakacağım. Çantanın durumu iyi. Evet. Toplayıcılara bakalım. Ne kadar biriktirmiş. seksen sekiz süper. İhtiyacım olan bunlar da benim işte. Bunu da alalım.
Evet, artık dönebilirim. İçim rahat. Biraz da maden plaka alayım, burası boşalsın. Gece de olmak üzere zaten. Ee, şey döndü mü geri dönmüş uçak. Aa yok, bir buçuk dakikası kalmış dönmesine. O kapsül dönünce bir üst seviyeye çıkartalım. Gönder gönder. Hypertüpler hazır. İşte bu kadar. Araştırmalara şöyle hızlıca bakıyorum. Yeni gelen bir şey var mı?
Incorporated has processed and incorporated three point five for transport.
Görebildiğim yok. dört tamam. üç de şu kaldı. Sonra uzay, uzay asansörünü yükseltmeye başlayacağım. Araba istasyonları falan öğrenmek için.
Introducing Hypertube.
Çok da önemli değil. Hmm. Seçelim abi bunu da. Ben bunu yaparım o zaman. Tamam, çok bir şey değilmiş. Şundan. Şundan. Biraz pipe alacağım. Biraz şundan yapacağım. Tamam, ben bunları craft edeyim. O arada uçak ine dursun. Aa, uçak gitmemiş ki. Tamam, demek ki ben yap- yapabiliyorum. O zaman birazdan görüşürüz. Evet, aradan çok kısa bir zaman geçti. Ben hypertüpleri yapmaya başladım bile. Şimdi ilk enerjimizi buraya bağlayalım. Ee, birazdan bir tane daha yaparım. Gösteririm nasıl yaptığımı da. Çok önemli değil. İki ucuna giriş koydum. Dalıyorum böyle. Huhu. Dön dön dön. Süper. Dön. Dön. Tamam. İçinde böyle yön değiştirebiliyoruz. Süper. Biraz hızlandığımız zaman daha yavaş yön değiştiriyor. Neyse, önemli değil. Ve zamanla hızlanıyor. Bu güzel. Bizi havayla beraber böyle götürüyor. Ve evimizin önüne atıyor. Kahvemizi yudumluyoruz. Yolumuza bakıyoruz. Şuraya bir tane aşağı iniş koydum. Aklımızda kalsın. Bir tane buradan orta kata çıkış koydum. Oradan da en üst aslında koyasım var şu anda. Yeterse şeyi boyu. Bir de en üste koyalım. Kaldır abi, bunu gerek yok. Yerim yok değil mi? Aynen, yerim yok. Hmm. Olsun. Bir tane de buraya koyalım. Dur, hemen şuraya hazırlamıştım. Şunu koyalım. Tamam. Buradan yukarı koymam lazım. Bir de bunu enerjiye bağlamam lazım. Hop, daldım. Hop ve orta kattayım. Şimdi buradan en üst kata çıkayım. Ha, hayır hayır hayır, yanlış girmedik. Girme girme. İstemeden girdik. Evet, artık rampalarla zıplamalarla uğraşmayacağız. Burada bir giriş bağlayalım. Bunun girişi yok. Buna giriş bağlayalım. Bir de senden bir alttakine bağlantı yapacağız. Ne oldu? Bu ne ya? Çift taraflı yaptık.
Ha şöyle. Şu girişi bir alta bağlayacaktım. Ölmezsek şuraya hadi. İşte bu. Bu da hazır. Şimdi bir de enerji verelim biz buraya. iki idi. Şuraya bir boşta hat çıkartalım. Bir de buraya boşta hat çıkartalım. Sana bir bağlantı. Allah yukarı çık. <laughs> Hızlı çıktık bayağı. Buraya giriş yapmamışız. Tamam, hepsini bağladık. En üste çıkart beni. Süper, çıktık. Enerji vermediğim kim kaldı? Sen kalmışsın. Yanlışım olmasın. Bu arkadaş en alta iniyor. Bu bir alta iniyor. Birinci kata iniş yok. Güzel. Hmm, şimdi bunları da yükseltmem lazım bir yandan. Çünkü bu arkadaşlar yetersiz değil mi? Yetmiyor. Aynen. Tamam, daha çok çelik kiriş toplayıp geleceğiz. Ama artık üretimi daha hızlandırırız bunun, bunun sayesinde. Şimdi bir daha bakayım. Sağdaki bir alta, soldaki en alta iniyordu. Sen bir alta mı? Yok, bu en altaymış. İkinci kattan bir alt kata iniş yapıyormuşum şurada. İkinci kattan üste çıkış yaptık. Tamam, buradan da bir üste bağlantı yapalım hemen. Şöyle. Hadi. Bağlantıyı yaptık. Şimdi enerji vermemiz lazım. Tamam, senin bir de üste bağlayalım. Nerede? Şu mu? Şimdi, tamam, burayı da hem alta hem bir üste bağladık. Bunu da en alta ve bir üste. Şu bir alt. Tamam ya. İşimiz halloldu. Her kat arasında artık daha rahat gidip geliyoruz. Ee, tamam o zaman ben biraz daha üretim yapayım. Geri geleyim. Ee, malzeme üreteyim o arada. Şu yandaki fabrikayı hızlandırmaya başlayalım artık. Bunun konveyörlerini çoğaltmamız lazım. Ee, bir de miner seviye iki yapmaya çalışacağız. Onunla uğraşacağız. Bir de kömürcüleri çoğaltacağız. Kömür üretim yerlerini, enerji üretim yerlerini çoğaltacağız. Ona hazırlanayım. Birazdan görüşürüz. Şöyle sekiz, dokuz, biraz daha bağlayayım da madem fazla fazla olsun. Şöyle on. Tamam, on tanesini doldurur demiştik. Ben bu tarafa da birkaç tane bağlayayım.
on bir, on iki oldu. Kömürü bayağı yaptık. on üç, on dört. Daha yerimiz var. Daha sığdırabiliriz. Hatta malzemem de var. Yapayım ben bir malzeme varken. on beş, on altı. Bir tane daha sığdırırsam iyidir. Su yetmeyecek muhtemelen de. Galiba tamam burası. Devam edelim. Bir de şu tarafa birkaç tane koyalım. Kömür jeneratörü. Çevir. Besleme yeri doğru tarafta. Evet millet. Bayağı bir şey yaptım. Ee, videoya ara vereli bir iki saat oldu herhalde. Şimdi, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi hemen base'imize gidip, e, şu upgrade'i yapacağız. Sonrasında da uzun bir yola koyuluyoruz. E, kömürleri bu arada bayağı bir arttırdım. Kömür jeneratörlerini ve çalıştırdım hepsini. Hepsini değil ama sondakiler çalışmıyor şu anda. Kömür ihtiyacını karşılayacak kömürümüz yok. E, kömür madencisinin olduğu yere gidip onları seviye iki yapacağız ve yollarını yükselteceğiz. Ama öncesinde bir hemen eve gidip şu upgrade'i yapacağım. Bir üst seviyeye çıkacağız. Hemen bir oraya varabilirsem. Evet. Geldik, geldik, geldik. İşte burası. Şimdi dört tane şundan eksiğimiz var. Onu hala tamamlayamadım. Ee, şunu hemen yükseltelim. Şundan bir üç yüz daha alayım geleyim hemen. Bir saniye. Hadi neyse beraber gidelim madem. Kesmeyeyim videoyu. Ee, şuradan uzun bir yolumuz var. üç yüz tane daha ihtiyacımız var. En üstte miydi? Yok, buradaydı. Hoppa. Gidiyoruz ve hızlı bir yolculuk. Geldik. Buradan topluyorum sürekli. Kaç olmuş? Aa, on dört olmuş. Bir yandan da kullanıyor. Ben bunları boşaltıyorum. elli dört olmuş. Güzel. yetmiş dört olmuş. Güzel. üç yüz daha alacağım demiştim. Ama kaç tane alabildim ki? üç yüzden fazla aldım. Güzel. Biraz daha almam lazım. Şu yetmiş tanesini alayım. Yolda craft ederim. Çünkü gittiğim yerde ihtiyacım olabilir. Aynen öyle. Birikmeye başladı. Şimdi aşağı iniyorum. Eve, base'e. Hoppa. Şöyle hızlı bir yolculuk. Basıyorum ve transport arabaları öğrendik. Şimdi bir sonraki seviyeye bakalım.
Milestone reached. Now manage transportation as well as resources is
Hepsini açmışız artık, bir şey kalmadı. Hatta gidip şu asansöre de bakalım. Ne alemde.
Station functionality to refuel and restock or collect.
Bunlar bu arada artık gereksiz. Artık kaldırabilirim. Bunları artık kullanacağımı sanmıyorum. O yüzden kırıyorum gitsin. Kır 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 kır.
Süper. Şunlar da fazlalık. İyi. Bize bir yer daha açıldı. Koca bir boşluğumuz oldu. Bakalım ne istiyormuş. Bir sonraki aşama için bayağı bir pahalı şeyler istiyor. Oyun cidden zorlaştırmışlar. Yani bir üst seviyeye geçmek ölüm resmen. Ee, ama üst seviyede bize ne verecek? beş ve altıncı aşamayı verecek. Bu kaynakları yapmam uzun sürer benim. Otomasyon kurmam lazım. O yüzden de gidip madencileri yükseltmem lazım. sekiz saattir oynuyorsun diyor. Bir iki saat açık bıraktım. Yandan film seyrettim. Onları da saymış. Evet, böyle sekiz saat oynuyorum. Ee, bir video çıkıyor görüyorsunuz. <laughs> Beton var mı? Beton yok. Eve bırakmış olabilir miyim peki? Burada bir yetmiş tane var. Alayım onları. Üretsin ürettiği kadar. Ben bu arada şunları çöpe atayım. İhtiyacım kalmadı. Tamam, kalanına da şey alalım. Bir dakika. Atabileceğim bir şey var mı üstümden? Şunlar arasında ihtiyacım olmayacak. Belki yer varsa boşaltabilirim. Seni bırakalım. Tamam, geri kalanını bırakamıyoruz. Şunu da bırak. Bir sonrakine bakayım. Ne istiyor? Ee, plaka istiyor. Plaka veririm. Biraz daha bundan istiyor. Güzel. Böyle böyle çantaları tüketiyorum. Depo yapana kadar böyle merkezi depo, e, biraz böyle uğraşacağız galiba. Olmadı ben her e, hattan buraya bir tane sandık çekeyim böyle şunun gibi. Ha, bu, bu sandıkta ne var? Ha, bunda şey çerçöp vardı. Benim üstüm nasıl? Üstüm fena değil. Gitmeye hazırım. Tek yapacağım şuradan üst tarafa geçmek. Hoppa. Evet, şu üst taraftan da biraz daha e, konveyör malzemesi alacağım. Sığdığı kadar üstüme hepsini doldurayım. Zaten çok fazla üretmemişim. Hoppa, yüksel. Evet, gittiğimiz yerde bütün madencileri bir yükseltelim. Yolları da gücümüz yettiği kadar yükseltelim. Heh, şu sandığa ihtiyacım var. Aha, bu değil. Bir sonraki, pardon. İşte burası. Çantayı dolduramadık bile. Evet, burayı da alsam, burayı da alsam dolmuş zaten burası. İyi, en azından bu ikinci hızlanmıştır. Şimdi gidiyoruz. Ee, şu yolun devamında ne varsa e, özellikle şeyleri, kömürleri yükselterek geri geliyoruz. Birazdan görüşürüz. Ve geldim sayılır. Sona yaklaştık. Evet, buradakileri seviye üçe yükseltmem lazım. Lojistik seviye üç taşıyıcı için malzemem var. iki için yok. Sorun değil. Çantanın boş yer de var. Şimdi ben kömürlerle uğraşacağım sadece. Şu kömürleri yükselterek başlayalım. Ee, konveyörleri bir üç yapalım önce. bir, iki, bir, iki. Var mı başka burada? Görebildiğim yok. Şu tarafta vardı. İşte buradasınız. Buradan uzanamıyorum. Biraz yaklaşmam lazım. Gidelim dibine kadar da bize sorun çıkartmasın. Hala yetişemiyorum.
Galiba yetiştim. Bayağı bir harcıyor yalnız bunlar. kırk sekiz elli harcıyor. Tamam, bunlara yük-, yükselttik. Sırada üreticileri yükseltmekte. Üretim. Toplayıcı seviye iki var. yüz yirmi üretiyor. Evet millet, aradan yine epey bir zaman geçti ve ben, e, şu altta gelen hatlardan kömür olanların hepsini yükselttim. Bir iki tane de fazladan yükselttim galiba ama bayağı uzun bir yoldu. Birkaç bin, e, şey harcadım şu. Neydi işte o ma-, malzemenin adını unuttum da. Ondan birkaç bin tane harcadım. Şimdi hatta biraz da dur yukarı çıkayım. Biraz da birikmiştir. Biraz daha yükseltebilirim. Böyle yükselte yükselte gideceğim. Seviye üç yapacağım konveyörlerin hepsini. En azından madenlerimiz daha, e, fazla gelmeye başlayacak. Az sayıda maden hattından çok sayıda maden getirmeye çalışıyoruz. Yine gündüz olmaya başladı galiba. Hoppa. Bir de yakıt olayını da çözdüm galiba. Çünkü kömürleri yükseltince artık yakıt tükenmemeye başladı. Artık şey besle, besleyebiliyor. Bak mesela burası da aynen dolmaya başlamış, takılmaya başlamış. Demek ki yeterince besliyor. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane hat var. Burada da bir, iki, üç, dört, beş tane hat var. Bu Allah takıldık. Bu beşer tane hat bunları besliyor, güzel. Ve şu sandıklarda birikiyor. İki tane sandığımız var. Hemen şöyle bakayım. Fazla gelmiyor, yavaş geliyor ama olsun, hiç yoktan geliyor en azından. Şimdi ben biraz daha böyle yükselte yükselte gideyim. Sıfıra basalım. dört yüz altı. Evet, burada yükseltmek istediğim bir yerler vardı. Onları da şöyle kontrol edeyim. Bu arada bizim biletçimiz iki tane daha bilet üretmiş. Yavaş ama ne yapalım? Şunların hepsini yükselttim. Ee, biriken demirler. Şunu alayım. Biriken demirler. Bunlar da büyüyor. Hepsini üç seviye yaptım. Gene şöyle bir hızlıca kontrol ediyorum. Tamam. Yani eğer olmadıysa direkt görecek ve yükseltecek. Bu ne abi? Bunlar da madenler, sıkıntı yok. Bunları da yükseltmiş olmam lazım. Son toplanma yerleri. Şimdi bir bakalım bu lojistikten. E, konveyör üç iki yüz yetmiş kaynak taşıyormuş. Bunun tanesi otuz üretiyormuş. Yani dokuz tanesini bir konveyör taşır. Şu anki seviyede. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, hemen şuradan aşağı inelim. Huhu. Evet, bayağı kolay gidiyoruz böyle. Ve fabrikamız devasa bir hale geldi. Orada da kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sekiz tane fazla var. Çünkü arkada bir tane fazlaydı. on sekiz yirmi civarı, ee, şey de burada var. Bu arada şunu kırabilirim artık herhalde. Bu kömür hattına ihtiyaç kalmadı galiba. Bakalım yetecek mi?
Besle bakalım ne kadar gönderiyorsun. Evet, galiba kömür olarak bir tane kömür attı. Yani kaç tane üretiyor ki o da? Üretime bakalım. yüz yirmi kaynak üretiyor. Safsa biraz daha fazladır. Bir kömür attı galiba, hepsini beslemeye yetecek. yüz. En sonuncusuna bakayım çünkü en sonuncusu genelde en önce tükenen oluyor. Mesela sen. yüz. Düşme yok. Sen de yüz. Düşme yok. Güzel. Hatta sonrakileri bile buna besleyebilirim. Denemek için yapıyorum. Eğer ki yeterse devam edeceğiz. Su hattım da şu anda bekli-, şey, yetiyor gibi görünüyor. Hatta şuradakilerin hepsini üç seviye yapayım. Gelmişken. Lojistik, konveyör. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Onlar yükselmişti zaten. Başka da şu kalmış. Bunlar çalışmıyor galiba. Hemen şöyle bir bakarsam F ile kıracakmış gibi bakınca tıkır tıkır hepsi çalışmaya başlıyor. Heh. Bakalım çalışıyor mu hepsi? Tamam, hepsi çalışıyor şu an galiba. Bazıları tıkanmış, dolmuş. Tamam. Orası hazır. Evet, e, biraz da artık araştırmayla uğraşırım. Bu araştırmalar tıkandı malum. Şu araştırmalarımız devam ediyor ama. Buradan hala bir şeyler kazanabiliriz. Aa, uzun uzun borular lazım yalnız. Bak şuradan şurada bir bağlantı yapsam iyi olurmuş. Neyse, sonraki bölüme bayağı bir e, temel malzemeleri çoğaltmış olurum. Şimdi Kateryum'a girelim. Şunu bir araştıralım bakalım ne verecek bize üç saniye içinde. Bir şeyler verdi. Onayla. İkincisi elli istiyormuş. Külçe. Ha, külçeyi de öğrenmek için o lazım. Kateryum'u artık arattırabiliyoruz. Neyse millet, ben burada devam edeceğim böyle oynamaya. Ee, o zaman ne diyelim? Bana burada müsaade. Büyük fabrikamız iyice büyümeye başladı. Ee, ama büyüdükçe fark ediyorum ki aslında çok daha geniş yapmam gerekiyormuş her şeyi. Burayı da yıkıp baştan yapmak istemiyorum. O yüzden eklemenin bir yolunu çok geçmeden bulmam lazım. Çok geç olmadan. Yani belki kat, başka bir kat çıkarım. Mesela şu yan tarafa bir kat daha yaparım. Oraya eklerim belki. Çünkü buradaki madenler şu cihazları yani çok rahat doyurdu. Birkaç katı daha yer lazım oldu. O tarafa ben bir kat daha çıkabilirim ya da şu arkaya. Neyse. Fabrikamız bu hale geldi. O zaman ne diyoruz? Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.